Fire Gaming'de herkese merhaba. Ben Süleyman, yanımda kim var? Kim var?
Ben var. Ferhat.
Ben, sen kimsin?
Ferhat.
Ferhat var, Ferhat. Evet arkadaşlar, bu kaçıncı, beşinci, dördüncü mü ne deneyişimiz, internetimiz durmadan gidiyor. Bu sefer de giderse söyleyeceğim artık yani.
Aynen.
Arkadaşlar bu adayı biz böyle yapmadık. Arkadaşımız sağ olsun şu chestlerindeki içindeki eşyaları bize verdi. Artı arkadaşlar buralarda seed meat falan vardı. Artı şurada mantar ağacı, orman vardı. Orman diyorum. Şey, o ağaç vardı. Şurada da iki tane mantar ağacı vardı. Ve adaya başladığınız zaman arkadaşlar burada başlıyorsunuz.
Aynen.
Burada cobblestone generator. Ferhat, sana bir şey diyeceğim kanka. Aa, bunu ben yazdım aynen. Kanka adaya gitmek için tıklaya bas bir.
Ne?
İş yaz. İş yaz kanka.
Ya, evet.
Bak bunun üstüne doğuyorsun ya kanka. Bak benim yanıma gel.
Evet.
Bu durduğum bloğ. Slash is yaz.
Evet.
Is yaz. Orada adaya yatak şekli var.
Evet.
Yatağa bir kere tıkla.
Ha.
Yatağa tıkla şimdi is yaz. Adaya gitmek için şey yap bakayım.
Bu-
Yaptın mı? Oldu mu?
Aynen burada oluyor.
Ha tamam. Arkadaşlar şimdi biz burayı kaç kere denedik. Yaptık yaptık. Gene aynısı oldu. Şimdi buraları düpdüz yapacağız değil mi Ferhat?
Şey stone brick'le yapalım. Ben stone brick taşları ısıtayım. Sen de o arada onları kır. Nerede lan taşları?
Kanka burası sakat biraz. Şu lavlı yeri alalım bence. Burayı alalım mı?
Kömür var mı sende?
Abi gene mi yanıyorum ya? Dokunmadım bile. Ferhat ya.
Nereden yaptın? Aa bu bize yarayacak ha.
Ferhat oraya.
Dur, bizde demir var mıydı? Yoktu. Aa kova varmış ama 10 tane kova varmış, dur.
Kanka var. Altta da şey var kanka, demirimiz var yani, alabilirsin oradan. Birisi Fraps'tan yazıyor da şu an bakmayacağım.
Fraps'tan mı yazıyor?
Aynen. Ay, Fraps'tan ne yazıyor oğlum? Biz video çekme programı Fraps ya arkadaşlar. Arkadaşlar Ramazan bayramında ikimize facecam videosu gelecek. Ama tabi bakacağız değil mi Fero?
Aynen.
Olursa ama çok güzel olacak. Kanka mantarları falan içine koydum şu chest'in. Kılıcımızı da göstereyim. Adamın poposundan tuttuğum gibi geberttim. Ya. Admin'in poposundan, adamın değil bu arada.
Burada alalım.
Kanka Allah.
Oha!
Oha. Ne oldu lan? Ferhat aşağı doğru su gidiyor lan.
Bir dakika kanka, dur düzelteceğiz orayı.
Kanka suyu kapatma. Suyu kapatma.
Kanka aşağıda su yok mu? Aa!
Aşağıda, kanka suyu kapatma gidiyor.
Aa! İş yaz, iş yaz, iş yaz, iş yaz. Oraya blok koydun değil mi kanka?
Hadi. Hadi koy. Altıma blok koydum.
Kanka adamsın, aşağı kata yer yap. Kapa aşağıyı komple. Al.
Aa şu diamond alabilirim ha.
Al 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 al, taşı al, taşı al ilk baş al.
Çık oradan, çık oradan ölme, çık oradan ölme.
Dur ben de geliyorum, ben de geliyorum. Bir dakika ben de geldim. Hop selamun aleyküm.
Aman abi aldık tamamdır. O demirleri de al. Kanka altına blok koya koya git.
Arkadaşlar aynen aynen. Arkadaşlar bu arada texture pack yapacağım. Ferhat'la beraber. Sevdiğimiz texture pack'lerden ekleyeceğiz.
Aynen.
Paylaşırız. Değil mi Fero? Kankam. Benim kankam bu benim. Kankam benim. Agam. Kanka. Kanka bir tane
Kanka bayağı bir diamond burada. Demirleri de
Kanka bunları satmayalım artık. Yani o kadar paramız var. Bunları da yiyelim değil mi? Yiyelim.
kırmızı var.
Ye kanka ye. Of tadı çok güzel kanka.
Bu ne oğlum?
Yemek ister misin?
Nereden geliyor?
Kanka orayı altını kapa kanka. Aga, aga ben yukarı çıkıyorum.
Sen al.
Bu suyu kapa, kapa. Ben biraz stone brick falan alacağım. Şey yapacağım burayı. Orayı kapatalım yoksa o aşağı kat kalsın bence ya.
Aşağı kalsın.
Kanka merdiven şeklinde şey bir tane şey yapalım. Merdiven yapalım ya da lan dur.
Kum falan kırım. Onun üstüme. Suyu kapat. Kovayla kapat. Kovayla al.
Kanka sesi çok kötü geliyor biliyor musun videoda?
Şimdi
Şimdi azıcık iyi. Şu an çok iyi hatta. Ben stone brick yaptım 28 tane. Nereye büyütüyoruz?
şuradaki suları al. Lan lan lan. Şuradaki suları alıyorum ben. Bir dakika. Dur iş yapayım.
Aşağı katı mı yapıyoruz yoksa burayı mı büyüteyim?
Kanka sen yukarıları büyüt, ben aşağıyla ilgili.
Şeyle yapıyorum ben normal stone brick'le. İnce stone brick yok herhalde. Var mı lan?
Yok ince su onun.
Zaten blok koyamıyorsun şeyle de. Arkadaşlar bu arada videoyu beğenip yorum atmayı, abone olmayı unutmayın. Neydi lan o kadar? <laughs> Orayı dıtlayacağım Ferhat. Ferhat dıtlayacağım orayı. Ferhat. Kanka orayı dıtlayacağım. Abi biliyorsun ağzı barışmış ona. Ferhat.
Ona var.
Olacak, olacak. Bir şey diyordum da. Abi ağzım ki karıştı ya Ferhat ya. Bir şey olmaz değil mi lan? Dıtlarım. Dıtlarsam bir şey olmaz. Arkadaşlar orada kötü bir şey dedim.
Abi bayağı eşyamız var iyi gene.
Benim kalede de stone brick'le kapatsana.
Ne?
Kırdığım yerleri de stone brick'le kapatsana.
Bir dakika şurayı çekeyim kapatıyorum. Neresi oralar? Ha aş.
Kırdığım yerler var ya.
Nereye kırıyorsun lan? Ha köşeleri mi?
Aynen.
Niye kırıyor ki köşe? Birleşik olsun.
Topraklar bize lazım olacak ya o yüzden.
Ha kanka orayı kırma, orayı kırma, orada şeyler var. Karpuz tohumları falan var. En köşedeki yerleri kırma. Kanka orayı da kırma. Kanka orayı da kırma. Ha o şeyi kırma.
Yok, altında blok var, onları kırıyorum.
Şunları kır sadece. Şu taraftakileri.
O tarafa geçemiyorum lan, bir dakika. Tamamdır.
Abi kendimi aşağı attım. Abi kontrolümü kaybettim.
Adam intihar etti. Tam güzel. Kaç toprak
Köşeleri kapatıyorum kankacığım. Kanka
kapat. Şeyler nerede?
arkadaşlar ne kadar beğenirseniz o kadar çok Minecraft Skyblock artı Survivor'ımız da devam edecek arkadaşlar.
Madenler.
Onda bir aksatma oldu. Videoyu renderladım. Ama yanlış renderlamışım. Şey şeklinde. Ekran 6. bölümdeki gibi küçük olmuş. Onu düzelteceğim. Ondan sonra bunu atarım. Bir dakika. 4 tane var. Şöyle. Geliyor. Hoppa. Hoppa. Kanka. Kanka.
Bizim şeyimiz kömür neyse.
Ha?
Şunları da kıralım ya. Bir dakika. Kar farmını yap ben direkt.
Kanka bence kar farmına gerek kalmaz.
Parayı iyi getiriyor ama.
Burada ne kadar?
Emin misin?
Burada ne kadar bir baksana.
Bir dakika bakayım.
Para çok veriyorsa yapalım. Zaten bazı serverlarda az para veriyor. Hatta hiç para vermiyor. Onun için. Her serverda vermiyor zaten o. Ne kadar veriyor?
Şimdi kartopu.
Ne oldu?
Kartopu.
Sesi kötü geliyor. Bir daha söyle.
Kar.
Duyamadım. Bir daha söyle. Sesin çok boktan geliyor. Kanka ben burayı büyüttüm stone bricklerle. Biraz daha pis şey. Taşlarımız var değil mi daha var.
Aa, dur bakayım.
64 tanesi 100 milyon.
Ne?
64 tanesi 100 TL.
Çok mu?
Alayım mı? Alayım mı?
Fark etmez. Al istersen al. Benim için sorun değil. Benim için sorun değil adamım. Bayağı düzledim kanka ben buraları.
Daha büyük şey yapayım. Hani
Kanka kakao çekirdeklerine girelim mi direkt? Girişelim mi?
bir tane stop.
Pişmiş taşımız ne kadar az lan? Daha demin mi?
Aynen ya.
Alsak mı lan direkt pişmiş taş? Kakao çekirdeğimizi gördüğünüz gibi arkadaşlar bayağı var.
Gel kanka sen harekete gel göstermiş olursun hemen.
Aynen orada çok kasıyor ama unutmuşum, özür dilerim çünkü orada mod falan var orada. Şey yani.
Aynen. Fena.
Kasma var orada. Zaten 30 FPS'de şu an tam video çekerken 30'a düşüyor. Eskiden ilk girdiğimde buraya 50'den aşağı düşmüyordu, bir dakika.
Burada kanka. Gel kanka buradan. Direkt.
Abi şu an ölüyor oyun.
Aynen fena kasıyor burada ya. Bak şurada yüzde burada.
Heh, normal taş.
Alt, alttan alacaksın kanka üstten değil.
Alıyorum. Bir 2.64'lük bir dakika. Bir 64'lük bir de 4 tane verdi. Bir tane daha alacağım bir dakika. 2.64'lük bir 4'lük var. Tamam yeter bana. Dur. Biz.
Tamamdır.
Gördüğünüz gibi FPS düzeldi arkadaşlar. Sadece orada bir sorun vardı. Kanka 32 32 şey yapıyorum ben 64'lükleri.
Aynen.
Kanka 2 64 2 64'lük çıktı.
Biraz ben
Sen büyüt köşeye, ben de şu tarafı büyüteyim. Aa, sen de, sen de.
bayağı hızlı gidecek birkaç bayağı ilerleyeceğiz.
Anam böyle azıcık mazıcık değil. Ama arkadaşlar size gerçeği söyleyeyim. Bu serverda yani çok da kişi yok ama bu server'ı kapatırlarsa yani devam edemeyebiliriz. Söyleyeyim.
Aynen.
Suçumuz bizim değil. Öbür serverlarda da çok lag oluyor. Onun için zaten çok kişi ne kadar az kişi varsa ona gidiyor. Şey, Skyblock server olarak. Çünkü lag çok oluyor arkadaşlar. Yani zorla eşyaları kıramıyorsun yani. Ya da eşya alamıyorsun. Lag falan.
Şans kutuları altta yazıyor. Şans kutuları seni bekliyor.
Sokarım tövbe tövbe.
Acaba bir şey mi çıkıyor içinden bakayım. Nerede yazıyor?
Sen bir git bak bakayım ona.
Bir dakika. Mini game oyununa ne dersin? Event. Şans kutuları. Bir dakika gittim.
Ha! Event başlıyor hafta sonları ha. Kanka bugün event olacak saat 20'de. Dur. Kanka bu akşam event olabilir. Yarın da etkinlik varmış saat 20'de. Bugün etkinlik olacak ha kanka. Haberin olsun. Hafta sonları etkinlik şey oluyor. Warp event oluyor kanka. Yani bu akşama kadar biz buradayız yani kısacası.
Kutulara sol tıklayarak içeri girebilir. Spawner kutusu. Oha. Spawner.
Abi sesin çok kötü geliyor ya. Kanka ben blokları koyuyorum hızlı hızlı. 4 tane 4 tane arkadaşlar. Kanka bende bitti, sende var mıydı blok? Alayım mı yoksa daha? Ha.
20 kaldı.
Kanka daha büyütüyoruz değil mi?
Aynen biraz.
Ben gidip alayım biraz daha.
Al al.
Ben sen de gel istersen. Var mı sende? Adamlar diamond set giyiyor lan kafasına göre.
Şey.
Siz ne kafası taşıyorsunuz lan? Adamlar da pişmiş taş. Ay, toprak alıyor lan. Toprak. Ana toprak dur. Toprak pahalıymış lan biraz. Ama yeşillikli toprak pahalı kanka. Normal toprak ondan biraz daha ucuz.
Ya. Her kaç tane al?
Kanka 2.64'lük aldım.
Ben
2.64'lük çıktı gene kanka. 2.64'lük aldım. 2.32 32 bölüştürdüm.
akşam burada akşam oluyormuş demek ki.
Akşam oluyor kanka. Arkadaşlar bu bölümden sonra texture pack yapacağım bu sefer eminim çünkü yapasım var. Çünkü texture pack'siz oynanmıyor değil mi Fero ya?
Şu anda ben pek var da güzel. Ama bizim kendi tek süperimiz olursa daha güzel olur.
Aslında onun kılıçlarını ve zırhlarını alabiliriz. Evet.
Aynen fena güzel çünkü.
Onun zırhları çok hoşuma gidiyor.
Adaya.
Baksanıza ilk bölümden bu kadar büyüttük, şaştınız. <laughs> Kanka ilk bölümden bu kadar büyüttük ya. Normalde biz Skyblock'ta daha buraları yapmamıştık ya. Daha büyütememiştik bu kadar.
Arda güzel.
Arkadaşlar bir serverımız daha vardı. Kapattılar.
Bak
Orada çok zengindik.
Ferhat bir yardımcı ol da şuraya kapatak aga.
Bir tane orada da spawner'ımız vardı ama admin bize şey yaptı, o yüzden oraya girmiyoruz abi.
Giremiyoruz ki zaten. Kapattılar. Kapatma.
Yok onu demiyorum, şey var ya Legend.
Ha, legal. Aynen aynen. O çok güzeldi. Onunla bayağı uğraşmıştık ya. Ama o zaman
Aynen spawner'ımız vardı, öküz gibi adamımız vardı.
aynen o zaman çok kavgalıydık ama bayağı bir kavga etmiştik. Buna barışalım diyor bu barışmıyor. O zaman bayağı sinirli çocuktu ama harbi.
Server da baya güzel. 100 ses alıyorum şu an.
Ben 29 FPS alıyorum. Ben hızlandığım şey yapıyorum.
Videosun ya.
Ha aynen videodayım. Yoksa bayağı bir çıkıyor. Benimki de 100'e falan çıkıyor ama
Kanka kaldı, elimde blok yok yani.
benimki de bitti. Gel alalım bir tane daha.
Bir tane alalım ama sadece.
İki tane alsak ne olur? Paramız bayağı var hala. Sen
Şey alalım, 1,5 tane alalım.
kanka o değil de nasıl iki tık mı yapacağız?
Şaka lan şaka. <laughs> Al istediğin kadar.
Kanka ne kadar var sende?
Ha.
Ben 2.64'lük aldım. 38.22 K'm var kanka benim.
Bende de 39. Lan yanında gittim böyle koydum ya. Hay ağzına.
Abi la, bende kasmaya başladı. Blok koyunca doğru ara sıra duruyor. Düzeldi kanka.
Kanka ben şuraya yapıyorum hemen şeyi.
O bazı insanların interneti kötü olduğu için başkaları da şey yapıyor, etkiliyor ya.
O at.
Hiç hoşuma gitmiyor o.
Bir de
Bu ne lan? Bu ne?
şey işte şey
Ne?
kar.
Ha kar makinesi. Kanka oraya yapma bence. Şu köşeye bir yere yap. Ortalığa yapma. Kanka bak şu köşeye yap. Bak kaç tane kar topu aldın? Şey kar adam aldın.
Onları aldım.
İki tane aldıysan bir buraya yap bir de yanına yap. Ben ne yapayım? Ben de büyütmeye devam edeyim. Bu video biraz kısa olacak arkadaşlar. Hatta şu an 18 dakika falan olmuştur belki de. 15 dakika olmuştur ya da bilmiyorum ya da. Bir bakmak lazım da.
İleride kanka. Olmazsa şey yaparız.
Ha?
Olmazsa şey yaparız. Ben sana tüm paramı atarım, gider yeterse paramı spawner alırız.
Spawner var mı bu serverda?
Bilmiyorum ki, vardır belki de. Varsa var ya. Bütün paramı sana veririm, sen gider alırsın satın.
Şöyle
Berat işine gir. Aa burada lan. Dur bu ne? Aa kırayım mı lan bunu? Kardan adamlar. Kafalarda şey. Aa bizde var ha bunlardan. Dur. Getireyim sana.
oldu.
Oldu mu?
Ha, yaptım.
Ne yapıyorsun sen?
İlk farmım oldu. Kır bakayım. Öldürmemeye dikkat et ha. Oha ya, bir de burada kimse yok ya.
Aynen aynen. Rahat kesiyor mu?
Aynen. Biz bunu video dışında şey yaparız arkadaşlar. Kasılırız burada. Şimdi sıkılmayın videoda.
Ana biz kasız o bir şey değil de. Bir dakika. Şu an kanka ben taşları falan bitirdim. Pişmiş taşlar pişmiş. 24 tane burada pişmiş. 23 tane burada pişmiş. Belki en iyisi dur. Lan ne yapıyorum? Dur şöyle direkt alayım ben. Şuraya hop. Böyle 11 11 bölüştürürüz. 44 tane etti. Neredeydi o yapamadığım yer? Şurası.
Kanka şuraya bir şey
Bir dakika. Kanka istersen videoyu sonlandıralım ya da biraz daha yapalım. Devam edebiliriz ya da. Bilmiyorum ya da. Devam edelim mi?
diyor, mu? Biraz bakalım adayı.
Aynen. Ne?
Biraz daha büyüt adayı. Sonra da hemen kapatırız. Bitiririz.
Aynen. Abi lag oldu. Bende lag oldu. Heh düzeldi.
Gene internet gitmesin de.
Söylerim.
Evet. Şimdi bölüm yaparız belki.
Kanka bu kadar büyütecek ki. Dur.
Öbür bölümde direkt ikinci bölümden kakaoya gireriz arkadaşlar.
Kanka. Aynen. Kakao zaten odunlarımız da var ama çevrilmemiş lazım değil mi? Aa,
Kanka biz ormanda yaparız. Skyblock'tayız. Çünkü ağaçlarımız bitebilir.
aynen öyle. Arkadaşlar kanka bunda hayvanlar pahalı biliyorsun değil mi? İnekler falan. Ha?
Aslında birimiz şey alsa, inek alsa, birimiz de tavuk ya da koyun alsa kanka. Koyundan et çıkıyor zaten biz.
Ya, iki tane yine olur.
Sürü.
Çiftleştiririz onları.
Aynen. Bir tanesini ben alırım, bir tanesi sen.
Satılıyor.
Satılıyor satılıyor. Bütün hayvanlardan satılıyor. İnek, koyun, keçi, keçi yok da. Şey, tavuk falan hepsi var. Kanka bu.
O zaman bu videoyu bitirelim, öbür videoda hallederiz hepsini.
Aynen. Ana kılıcımı attım.
Kılıcı at gitmesine.
Evet arkadaşlar, bir videomuz daha sonuna geldik. Bu videoda bu kadardı. İşte gördüğünüz gibi böyle bir yer yaptık arkadaşlar. Bu videoda bu kadar. Görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.
Bye.
Bay bay.